Merhabalar. on dokuzuncu yüzyılda Biga sosyal açıdan hızla gelişen bir kent görünümündeydi. Aldığı göçlerle değişen demografik yapısı farklı kültürlerin bir arada yaşamasına ve hayatın zenginleşmesine, renklenmesine katkıda bulunuyordu ve dolayısıyla şehir giderek gerçek bir kent merkezine dönüşmekteydi. Ticari hayat İstanbul, İzmir ve Balkan kentleri arasında sürüyordu ve bu coğrafyada refah giderek artmaktaydı. Eğlence anlamında Biga'da küçük organizasyonlar eski Bigalıların kırmızı kahve diye bildikleri gazinoda yapılıyordu. Bu gazino eski yazlık sinemasından biraz ileride bütün Biga Ovası'na panoramik bir şekilde bakan bir yerdeydi. Ancak gelişen sosyal hayatın en güzel örneklerinden biri de belki şaşıracaksınız, on dokuzuncu yüzyılda bin sekiz yüz doksan beşte ve bin sekiz yüz doksan sekizde Biga'da bir balo düzenlenmiş olmasıdır. İlk balo bin sekiz yüz doksan beşte. Amacı Kale-i Sultaniye İptidailerine yardım, yani Çanakkale bölgesindeki ilkokullara yardım amacıyla ücretli bir balo, e, düzenleniyor. Bu balonun başarısı üç yıl sonra, e, yeni bir balo, e, düzenlemeye yönlendiriyor, e, Bigalıları. Bu da yoksullara yardım amacıyla Biga mutasarrıflığının öncülüğünde düzenleniyor. Bu ikinci balo, yani bin sekiz yüz doksan sekizdeki balo çok daha, e, geniş bir organizasyonla yapılıyor. E, Çanakkale'den donanma mızıkası, yani, e, donanmanın orkestrası ve bandosu, e, getiriliyor. E, bu geniş kapsamlı baloyu gözümüzde, e, şöyle canlandırabiliriz. Tahmin ediyoruz o zamanki Taş Mektep diye bilinen, sonraki yıllarda Sakarya İlkokulu diye bildiğimiz o dönemin, e, en iyi, e, binalarından, en geniş binalarından biri olan, e, bu, bu yerde yapılmıştır. Bu baloya kimlerin katıldığına dair bir liste elbette ki yok. Ancak tahminler, e, yürütebiliyoruz. O dönemde Biga'da zaman zaman, e, diplomatik temsilciler de var. E, askeri birlik var, subaylar var. E, devlet memurları, e, epey var, sancak merkezi olması nedeniyle bütün bunların e, orada bulunduğunu e, düşünebiliriz. Tüccarlar var. Biga bir ihracat merkezidir. Tüccarların da e, bu baloya katıldığını tahmin edebiliriz. Bunun dışında elbette Biga'da gençler ve e, Bigalı e, tüccarların, Bigalı e, aile, kimi ailelerin, köklü ailelerin temsilcilerinin de bu baloya katıldığını tahmin edebiliriz. Bir akşam saatinde bütün ışıkların, fenerlerin yakıldığını, binanın ışıl ışıl yandığını, Bigalıların e, kadınlı erkekli birlikte baloya geldiklerini ve gece boyunca Taş Mektep'ten bütün Biga'ya müzik seslerinin, vals seslerinin, bandonun çaldığı şarkıların, orkestraların çaldığı şarkıların yayıldığını düşünün. on dokuzuncu yüzyıl sonunda Biga böylesine sosyal yaşamı gelişmiş bir kentti.